İyi ki doğdun,
İyi ki doğdun Mira. Mira kızımızın birinci yaşını kutlamak için Maltepe'ye geldik. Sarıyer'de oturmamıza rağmen İstinye'de ta Maltepe'de doğum günü kutluyoruz.
<laughs>
Niye? Çünkü organizatör öyle seçtiği için.
Organizatör her şeyi ne diyorsa o.
Aynen.
Organizatörün emekleri.
Şimdi saat bir gibi geldik buraya. İnsanlar dörtte gelecek. Saat şu an iki buçukmuş pardon. Şimdi hazırlığımızı yapmaya başladık. Burada ufak tefek masayı kuruyoruz. Ondan sonra dört gibi hazır olacağız. Şimdi birazcık bakalım masamız neye benziyor bir bakalım. Şöyle görüyorsunuz. Ufak tefek masalarda Mira'nın güzel portreleri var. Sonra ooo, şöyle figürlerimiz var.
Ya o figürler orada olmadı ama neyse bilmiyorum, bakarız ona.
Evet, ona göre birazcık daha başka bir yer bulabiliriz. Şöyle kurabiyelerimiz var.
Aynen.
Şurada gördüğünüz gibi denemeler yapılmış ama herhalde üşengeçlikten diğerlerine yapılmamış.
<laughs> Aynen.
Ee, pastamız dolaba koyduk. Onlar anneanne getirecek. Şöyle fotoğraf çekimi için şöyle balonlarımız var. Balonları yaptık. Bunları biraz daha düzeltmemiz lazım. Fotoğraf çekimi için One yazıyor. Şöyle de bir parti şapkamız var. Onun haricinde en çok emek harcanan şeyler yemekler. Şöyle gölgede beklettiğimiz pastalarımız var. Fazla erimesin diye. Burada da şunları bir yor görün. Ben bunları biraz gömmüştüm. Göz hakkımı aldım. Bir tane daha kutlama var. Biraz daha özenilmiş.
Burası bunun semtiymiş meğersem. Her yerde. Masayı süslüyoruz daha çok. Ortamı değil.
Evet, yeni üyeler de geldi. Abdullah'cığım.
Efendim canım.
Oo, Kübra'cığım. Sonunda kaç yıl aradan sonra görüşebildik şimdi biz? Bayağı oldu.
Sayamadım.
Niye? Çünkü bu hain bizi bir araya getirmiyor.
Hain demeyelim. Hain demeyelim.
Ne diyelim?
Hay.
Oo, bizim kampların vazgeçilmez arkadaşımız Yasemin. Bu sene birlikte bir yere gidemedik değil mi? Maalesef.
Gidemedik, evet.
İnşallah iki bin yirmi ikide.
İnşallah ölmezsek sağ kalırız.
Ee, bu da Davut kardeş. Hiç kameralarda gözükmek istemeyen.
Evet abi. O yüzden çekmesen.
O yüzden gördüğünüz gördüğünüz bu sefer bir daha da zor.
Hazırlıkları mı? Ne?
Ve Davut.
Ya ben çekmiyorum. Ben sevmedim değil.
Hatıra bunlar.
Aynen.
seksen yaşına geldiğinde vay be ne kadar gençmişim diyeceksin.
seksen yaşayacak mı?
Bunlar burada şey olmaz mı?
İnşallah.
Öbür dünyadan izlersin.
Ya yarabbim.
Ben
Ee, Abdullah Karakaş
Evet.
YouTube'a atla.
YouTube kanalına abone olun. Her türlü felsefe, tarih, bilim, fiz-,
Evet. Henüz yok ama felsefede olacak.
Uzay.
psikolojik.
Uzay.
Aa, uzay. En çok uzay.
Ay bu çok güzel.
Dur bunu buradan kaldıracak gibiyim ya ama bu burada durmadı.
O nereye koyacağım? Şöyle de durabilir bu.
Ha, olur.
Bağcılardan geldi, bizi aldı geldi bak. Bunları, bunlara hoşuna gitmiş ama bunlarla karın doymaz.
<laughs> Ayağıma güldüm.
Bunları diye tek tek diye uğraşmışlar diye.
Birinin karnı açık herhalde.
<laughs> Ben bir hayat uğraşamam diye.
Uğraş.
Bunlar nerede duracak? Niye buraya da koy?
Bunlar masanın üzerinde
Masa.
Bakayım.
yerleştireceğiz.
Fotoğraf var mı Nagihan'ın?
Evet.
Ha.
Ha?
Ana.
Ay şunun tipe bak. Nagihan'cığım amcan olarak gördüğün gibi senin resimlerini masaya yerleştiriyorum. Annen çok güzel düşünmüş. Böyle bir sofra hazırlamış.
Baba da çıktısını almış.
Baba baba ağlaya konuşa
Ne, Twitter'dan mı aldın lan?
Evet.
konuşa yapmış.
Abi en güzel fotoğraf. Şuna bayıldı annem ya.
Bakayım hangisi?
Annem bayıldı buna. Bunu gören şekli şemali değişiyor yani, söyleyeyim.
<laughs>
Sesi de değişiyor. E, aynen aynen aynen.
Eee diye bir ses açıyor.
on beş dakika Nagihan'ı konuştular.
<laughs> Şu an çok fena oldu. Davut haberin olsun.
Abi gör aynı.
Oğlum bunda Almanlık falan yok değil mi? Bu kadar sarı saç. Ben sizde yok yani, bilmiyorum.
Bu kadar sarı değil be. O güneş ışıktan vurmuş.
Benim büyük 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 dedem Alman.
Ha öyle mi? Ha. <laughs> O zaman tamam. Muhammed de küçükken biliyorsun.
Ben de sarıydım.
Sarı sarı.
Seninki doğal değil ama galiba. Öyle bana bir bilgi geldi.
Hayır ya, küçükken çocukken benimki de sarıydı.
Sarı.
Anne!
Sarıydı ama bo- boyadık.
Öyle fotoğrafları gördük de pek.
Sen bunu şey fotoğrafını gör. Aa, ulan onu nasıl kaybettik ya. Bu bugün saçları uzatacağım diyor.
Yoktu ki fotoğrafımız.
Tam böyle uzattı buraya kadar. Ama saçlar nasıl biliyor musun? Şey, Bonissimo, bonissimo böyle.
Kabarık.
Ondan sonra dedi altın sarısına boyatacağım ben bunları.
Çok kabarıyor ya.
Bir boyattı.
Ama.
Aslında altın sarısını değil beyaza boyatmak istedim, o kadar oldu.
Oğlum kadınlar bile öyle sarıya boyatmıyordu ya.
Abi beyaz yapmaya çalıştım, o kadar oldu.
<laughs> Ama bildiğin altın sarısı ya.
Ay Allah Allah.
Tamam.
Devil May Cry diye bir karakter vardı.
O fotoğraf olsa şu anda var ya.
Devil May Cry diye bir oyun vardı o zamanlar.
Of. Ya biliyorum, biliyorum.
Dante bir karakteri vardı. Ona özenmeye çalışmıştım.
Ama güzeldi.
Ama şimdi Almanya'da belki de şeydir böyle daha...
Yani yakışıklıydı yani. Herkes bakıyordu yani.
Yani herkes bakıyor.
Yani bakar tabii, muhakkak bakar, yakışıklılığından mı değil mi bilmem tabii de.
Herkes bakıyordu yani. <laughs>
Tüm kızlar benim peşimdeydi.
Kimsede öyle saç yoktu. Dünyada belki yani. <laughs> Sorsak iyi olur hem en azından.
Tamer, senin için aç dediler.
Aç dediler derken karnım aç kardeşim sadece.
Bilmiyorum artık.
<laughs>
Gözü aç dediler senin için.
Oo.
Etrafındakilere de verebilirsin yani. Çok.
Sadece aç değil, bir de kendine mi?
Evet. Evet. Gel de gel. Gel oynasın. Evet.
Çektin mi?
Kızım ben senin yerine üfleyeyim mi?
İyi ki doğdun Mira, iyi ki doğdun.
Hadi ye.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Mira. Onun kafası gözükmedi ki oradan.
Mira. Üf yap buraya, üf yap buraya.
Bak.
Farkında yalnız.
Bak. Bak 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 bak.
Dur ben sana şunu vereyim. Heh, al.
Bak bak. Hakkı vardı o yüzden.
Çek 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 çek.
Seni ye.
Çek. Çek.
Nasıl çalışıyor abi?
Yarım, yarım basılı kalabilir miyim? Sert bastığım zaman çekmeye başlıyor. Basılı tutunca tı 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 arka arkaya çeker. Güzel. Gel çok.
Mira.
He, benim elim çok titriyor.
Gülüyor, hafif bir gülümseme var.
Buraya bakın. Mira buraya bak Mira.
Bunlara kalma.
Mira buraya bak. Mira.
Hangi yere her yerde bir şey var.
Hadi ben.
Evet arkadaşlar şu an e, sadece yemek için gelenleri gösteriyorum.
Evet ben açım.
Birincisi Abdullah. İkincisi Tamer.
Çok açım.
Sadece yemek için geldiler. Sonra e, İdil.
Hemen ben kısırdan da çalışacağız.
Kısır için buradayım, bulunuyorum.
Kısır için gelmiş.
Kısır ve Mira. Mira ve kısır.
Sonra Yasemin.
Ben de börek için.
E, börek için. Büşra sen ne için?
Makarna için.
Makarna için.
Evet.
Evet.
Makarna çok güzel görünüyor.
Mira, sen doğum günü çocuğu musun?
Mira için buradayız. Tam lokmayı atarken çek böyle. Daha şey olsun, daha dramatik. Daha dramatik olsun.
Yapman lazım senin.
Tamam.
Yoksa sen...
Ama bu bana değildi. Bu bana, bu bana, bu bana değildi.
Bir kat daha yapsaydın dostum. Bir kat daha yapsaydın.
Gazimize.
Bak. Geri öyle hanımını düşünüyor.
Vay. İlk yemeğini alan Abdullah. Daran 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 daran. İkincisi Kübra.
Ben izleyici olarak geldim ama elime tutuşturdular. Tamer utandı.
Ayağı sıkıştı.
Ne oldu birden herkes uzaklaştı değil mi?
Tuğçe. Tuğçe. Bu
Herkes böyle alkışlarken.
Şöyle çaya gelme.
Mira gel bakalım.
Bunu karnı aç. Birazcık içelim.
Yerim dedim onu, böyle yaptım. Seni yerim.
Bak bir arkadaş daha. Üç arkadaşsınız. Hadi oynayın.
Ya
Evren. Evren Bey nereye gidiyorsun?
Gel bakalım. Ay. Yok. Ha, Mira da evet mızmızlandı.
Karnın doydu mu? Zeynep karnın doydu mu?
Evet tam böyle nasıl?
Lan sen kızımı kucağına mı oturuyorsun daha dur? Bunun aynısını Mira da yapıyor ya. Bu bebekler özel bir şey. Gidiyor dediğim her şeyin üzerine duvara oturmaya çalışıyor.
Yani kendine vermez tabii. Pek. Biz geçen hafta gördük işte birkaç tane böyle tencereyle birlikte.
Evren hiç baba başka bebek.
Çok güzel eğlendi. Hiçbir şey yapmadı ama kendi kendisine başkasına vurur mu bilmiyorum.
E, Evren başka ışıklarıyla hiç oynuyor mu? Oynadı mı hiç? Başka ışıklarıyla oynuyor mu? Değil mi? Bizimki de.
Şöyle tek parça keseyim mi?
Olur.
Zira çok zor alınıyor zaten.
Olur olur.
Biraz.
Nasıl güzel mi pasta?
Görüntü güzel ama bir saat önce kesseymişsiniz daha iyiymiş sanki ha?
Bir saat önce.
Baksana. Baksana nasıl oluyor. Bak nasıl muntazam kesmişsin. Şuraya bak kenarına. Görüyor musun bak? Bak nasıl kesmişsin. Paramparça oluyor.
Aa Evren yürüyorsun sen ya. Hiç söylemedin mi? Katılıyorum ben de bu fikrine katılıyorum. Aynen. Sizi rahat bırak. Allah sen sen bak.
Evren bir ben seni sevemedim ya.
Sen niye oraya
Evren. Video izlemesi gerekiyor.
Bitti mi Yasin mi?
Uyurken ve mama yerken.
Bak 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 burada ne varmış?
Allah. Allah. Yok yok yok. Devam etmeyecek mi? Kıyamam ya.
Tamam tamam. Al al al. Korktun mu?
Sen gel bakalım azıcık bakalım.
O da sevmek istiyor.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya, o kadar olsun.
Kıyamam ya.
Ama o kadar olacak.
Ne oldu ki anlamadım ki ben ne oldu. Sevmek biberonunu aldı elinden.
Bak
O da sevmek istiyor bak.
Merhaba diyor bak. Bak merhaba diyor. Merhaba diyor.
Aman aman aman. Ay bunlar vallahi çok
Oy oy oy.
Mamasını alınca mı ağladı? Muhammed.
Ha?
Mamasını alınca mı ağladı?
Ya korktu galiba biraz. Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Ve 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 ve.
Affedersiniz, poz verebilir miyiz? Affedersiniz. Poz verebilir miyiz? Mira, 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 Mira. Hadi aç Mira, hadi. Bakalım beğenecek misin? Ay efendim alabilirsin içinden. Heh, Allah sana.
Allah! Ben bunu geçen düşündüm ya.
Aa, bu ne ya?
Mira!
Ya bu ne ya? Çok tatlı.
Evdeki hayvanlar arttı.
Kombin yapıyor musun?
Mira. Prenses. Yok ya, hayatta ben
Video çekiyor bu. Bu fotoğraf çeken o. Buradan video çektim. Çektim.
Ablaya bak.